İşverenler aranan eleman kriterlerine sosyal medya bağımlısı olmayacak şartını da ekledi. Kafasını telefondan kaldırmayan işçilerden illallah eden patronlar sosyal mecralarda değil gerçek dünyada zaman geçirecek elemanlara hasret kaldı.
Dürüst ve çalışkan olması bence en önemli meziyet.
Dikkat etmesi.
Ee,
Telefonla mesai saatleri içerisinde çok oynuyor.
görüşmemesi. Kesinlikle telefon yasak.
Sosyal medyadan hiç çıkmıyor.
Hmm, asla. Asla kabul etmem öyle bir çalışanı.
Ee, hayır, kesinlikle istemeyiz. Çok acil aramalarda filan buna şey demiyoruz, karışmıyoruz. Acil görüşmeleri filan olabiliyor. Annesi merak ediyor.
İşveren işçi ararken dürüst, güvenilir, işe vaktinde gelip giden işçi şartlarına bir yenisini daha ekledi.
Çok özür dilerim. İşte sizler de benim gibi bir çalışansanız işveren sizi işe almayabilir. Çünkü artık kalifiye eleman şartları arasına mesai saatleri içinde sosyal medyada vakit harcamayan işçi de eklendi. İşçi alacaksınız, ne gibi kriterlere dikkat edersiniz?
Yani ben gençleri seviyorum. Genç olmasını, bayansa güzel olmasını, erkekse yakışıklı olmasını isterim. İlk önce göze hitap edecek yani.
İşverenin işe alım şartlarına teknoloji de karıştı. İlk sorgulanan konu işçinin telefonunu harcadığı zaman oldu.
İşe alım yaparken ne gibi kriterlere dikkat ederdiniz?
Çalışmasına bakardım. Yani tabii öncelikle belli ama görselliğine bakarım. Yani birçok şeylerine bakarım tabii ki.
Mesai
Telefonla oynayanı asla, orası iş yeri.
Sosyal medya işverenlerin korkulu rüyası haline geldi. Mesai saatleri içinde işiyle değil telefonuyla ilgilenen, sosyal medyada gezinti yapan çalışanlar patronları canından bezdirdi.
İş yerinde, müşteri içerisinde telefonuyla sosyal medyada gezinmesini asla istemeyiz.
Sosyal medyaya çok giriyor. Böyle bir çalışan ister miydiniz?
Hayır, istemezdim. Ya yarım saat burada bilmiyorum ama biz İsveç'te böyle çalışıyoruz. Sadece yarım saat bizim e, mola pause'umuz var. Pause yapıyor. O zaman telefon kullanabiliriz ama iş saatinde asla telefon ko- kullanmıyoruz.
Yani normal şartlarda takılması da lazım. Niye takılması lazım? Bu sefer de hiç ortam olmaz, mutsuz olmaz. Mutsuz olur yani. Hiç arkadaşı yok, sosyal çevresi yok. Hiç kimsenin Instagram'ı, telefonla mesajlaşmıyor. Ot gibi de bir adam olmaz. Bence olabilir yani.
Ama mesai hayır dışında.
Ama mesai saatlerinde oynuyor.
Sonuçta iş amaçlı da kullanıyor artık sosyal medya. Bu yüzden sadece iş harici dönemde kullanabilir. Ama iş saatinde işini takip etmesinde fayda var.